Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbim sinemizi hakka açık eylesin. Hakka hak bilip hakka uymayı, batılı batıl görüp batıldan sakınmayı nefsimize kolaylaştırsın inşallah. Değerli dostlar, en son kaldığımız hadis itibariyle İmam Nevevi'nin Riyazüs Salihin eserinden üç yüz yetmiş üç numaralı hadiste kalmışız. Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayet. Ve an Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu. Hazreti Ömer Efendimiz'den gelen bir rivayet. Kale iste, dedi ki İstezentun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan izin istedim. Fil umreti, umreye gitmek için. Fe uzineli, bana izin verildi diyor Hazreti Ömer Efendimiz. Ve kâle, izin verdikten sonra da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki La tensana ya uhayye, ey kardeşciğim, kardeşliğim, e, bizi unutma dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Min duaike, duanda bize yer ayırmayı unutma, duana bizi katmayı unutma diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer Efendimiz'den dua istedi. Umre'ye gidecek olan Hazreti Ömer Efendimiz'den dua istedi. Fekale kelimeten, benden bu şeyi söylemesi, bana bunu söylemesi, bu kelimeyi kullanması bana e, ma yusirruni, o kadar mutlu etti ki enneli biha dünya, yani bana bunun karşılığında dünyayı verseler bu kadar mutlu olmazdım diyor Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu. Ee, şimdi de oğlu Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhu'dan rivayetle anhu, anhu kâle kânen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, dedi ki Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam yezuru Kuba, Kuba mescidini ziyaret ederdi. Rakiben ve maşiyen. Bazen yürüyerek bazen de binek sırtında Kuba Mescidini ziyaret ederdi. Evet, biz orada mescidi e, Medine-i Münevvere'de ikamet ederken bu konuyla ilgili e, mevzuları anlatırken hep anlatırdık, hatırlatırdık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mu'tad olarak, yani alışkanlık haline getirmiş, e, terk etmediği tabiri caizse sünnetlerden bir tanesiydi. Cumartesi günleri Kuba Mescidini ziyaret ederdi. E, bazen de Cuma'yı Kuba'da kılardı, kıldırırdı. Cuma namazını bazen de Kuba'da kılar, kıldırırdı. Ama her cumartesi mutlaka bir Kuba ve ziyareti var. Oradaki halka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetleri var. Çünkü ilk geldiklerinde, Medine'ye duhul ettiklerinde, hicretlerinin ilk gününde hemen e, geldikleri noktada, yani Kuba Mescidi'nin bulunduğu yerde e, Mescit inşa edildi. İslam'ın ilk sosyal hareketidir. Bu mescidi inşa, inşa ettikten sonra e, bazı rivayetlerde üç gün, bazı rivayetlerde on beş gün Efendimiz bu bölgede konakladı. Daha sonra Medine'nin içine doğru, yani Mescid-i Nebevi'nin bulunduğu yere doğru e, yola devam etti. Ayrılırken de, Kuba mahallesinden ayrılırken de halkın çok üzüldüğü, o bölgede yaşayan köylülerin, halkın çok üzüldüğü, Ya Resulallah seni görebilecek miyiz diye sorduklarında ben sizi sık sık ziyaret edeceğim dediği ve sözünü de tuttuğu, vefatına kadar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam düzenli olarak her cumartesi günü Kuba Mescidinde namaz kılmaya giderdi. Hatta orayla ilgili şöyle bir e, rivayet hatırlıyorum. Kim evinde hazırlık yapıp men tatahhara fi beyti, hadis-i şerifte metni, metni böyle geçiyor. Tirmizi'de var bu e, rivayet. Sahih bir rivayette geçmiş. Men tatahhara fi beyti sümme eta mescide Kuba. Kim evinde temizlik yapıp, yani abdest alır, gusül, abdest neyse e, hazırlanırsa, e, maddi ve manevi kirlerden arınıp, sümme eta mescide Kuba, sonra Kuba mescidine gelirse, fasalla fihi, ve burada namaz kılarsa, kâne lehu ke ecri umretin, ona tam bir umre sevabı vardır diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel bir müjdesi var. E, bu müjdeyi söyleyen kişi kendi de uyguluyor. Her cumartesi günü düzenli olarak Kuba Mescidini ziyaret ediyor. Umreciler de biz anlatırdık işte, yani umreye gitmeden umre sevabı kazanmak istiyorsanız gidin burada iki rekat namaz kılın. Yani namazın en azı iki rekat olduğu için biz öyle iki rekat diyoruz. on rekat kılan beş tane umre sevabı almıyor. Yine bir umre sevabı alıyor. Çünkü orada maksat oraya gidip orada namazda, bu, namazda durmak. Namazda durmak e, maksat odur. Devam ediyoruz efendim. Bunları anlatıyorduk. Tabii konu Medine olunca biz biraz böyle şeyimiz, çenemiz düşüyor. Ee, kolay değil. Yaklaşık on sekiz sene toplamda bu güzel mekanda bulunma e, fırsatı bulduk. Rabbim, Rabbimin lütfuyla, inayetiyle. Allah bize tekrar inşallah hep beraber oraları görmeyi nasip etsin. Yani başka bir şey efendim oralar. Giden hemen alışıyor. Hemen alışıyor. Anında alışıyor. Efendim bir sonraki hadis-i şerif üç yüz yetmiş altı numaraya gelmişiz. E, rakamsal olarak. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu. Çok meşhur bir hadis-i şerif bu. Okuyacağım. E, okuyunca ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle. Ani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'den rivayetle. Kale, Efendimiz buyurdular ki aleyhissalatü vesselam, Seb'atun yazilluhumuhullahu. E, yedi kişi, yedi sınıf insan vardır ki Allah onları gölgelendirir.
Fi zillihi, özel yarattığı bir arşının gölgesinde yevme la zille illa zilluh. O arşının gölgesinden başka da hiçbir gölgeliğin olmadığı bir günde Allah yedi sınıf insanı gölgelendirir, korur, muhafaza altına alır. Düşünün, öyle bir güneş var ki dışarıda, öyle bir sıcak var ki dışarıda, e, insanların derileri eriyor sıcaktan. İşte öyle bir günde Allah Celle Celaluhu özel bir e, gölgelik ihdas ediyor, yaratıyor. E, buna da arşının gölgesi diyor. E, ve bu gölgede yedi sınıf insanı barındıracağını Peygamber Efendimizin diliyle vaat ediyor Allah Celle Celaluhu. Bir tanesi neymiş efendim? Ee, İmamın adil, en önde gelen, sorumluluk ve şey açısından da, yetki açısından da e, en fazla sevabı alacak olan bir numaralı kişi imamın adil, adil yönetici. Yönetici kim olursa olsun. Müdür de yöneticidir, zabit de yöneticidir, yüzbaşı da yöneticidir, binbaşı da yöneticidir, devlet başkanı da yöneticidir, belediye başkanı da yöneticidir. Herkes, yani zabıta amiri de yöneticidir. Ya da bir ofiste ofis başkanı da yöneticidir. Adil yönetici. Bakın bir numarada bu. Kim olursa olsun. Devlet başkanından tutun en düşük yöneticiye kadar. Yani iki kişinin başındaki adam da yöneticidir. Efendim, adil yönetici bir numara. Ve şabun, sonra iki numaraya bakın. Çok önemli. Ee, ikinci kişi ve şabun neşe'e fi ibadetillahi azze ve cel. Gençliğini ibadetle dolduran, doyuran, gençliğini doyuran kişi iki numara. Yani adil yöneticiden sonra en kazançlı kişiler bunlar. Bir, iki. Ee, devam ediyoruz. Varaculun kalbuhu muallakun bil mesacid. Üç numarada kim var efendim? Kalbi Allah'ın mescitlerine bağlı kişi. Ezan okunsa da gitsek namazımızı kılsak. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, namaz beklerken Hazreti Bilal-i Habeşi'ye radıyallahu anhu'ya e, erihna ya Bilal, bizi rahatlat ya Bilal. Hani ezan oku da gidelim namazımızı kılalım, şu dünyalık meşgalelerden kurtulalım dediği gibi e, burada da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üç numarada kalbi Allah'ın mescitlerine bağlı, yani dolayısıyla Allah'a bağlı. Çünkü Allah mescitlerinde ticaret yapılmıyor, başka şeyler de yapılmıyor. Ne yapılıyor? Allah'a kulluk ediliyor, Allah'a ibadet ediliyor. İşte Allah'a ibadet etmek için fırsat bekleyen, kulağı ezanda olan, gözü mescitlerde olan kişi üç numara. Devam ediyoruz. Varaculani, ve iki kişi tehabba fillahi, Allah için birbirini seviyorlar. İçtema'a aleyhi, bu Allah için bir araya da geliyorlar. Sevdikleri, Allah için birbirlerini sevdikleri için Allah için bir araya geliyorlar. Ee, İçtema'a aleyhi ve teferraka aleyhi. Ve ayrılırken de yine aynı şekilde Allah rızası için bir araya geliyorlar. Allah rızası için ayrılıyorlar tekrar. İşlerine güçlerine bakıyorlar. Bu dört numara.
Ve raculun, ve bir kişi ki da'athu imra'atun zatu mansibin ve cemalin. Bir kadın düşünün, bir adamı e, helal olmayan bir işe çağırdı. Efendim, e, terbiyesizliğe, ahlaksızlığa çağırdı. E, ve kadın da soylu soplu, yani hasebi nesebi e, şey bir birisi, malı mülkü de var diyelim. Efendim, soyu sopu da var. Kale, adam ona dedi ki fekale inni ehafullah. Ben Allah'tan korkarım. Yani senin bu çağırdığın çağrıyı reddediyorum, ben Allah'tan korkarım. E, kabul etmiyorum senin bu şeyini, davetini deyip ondan yüz çeviren kişi beş numara. Ve raculun tasaddaka bi sadakatin, ve bir adam Allah için sadaka verir. Tasaddaka bi sadakatin. Fe ehfaha, onu gizli verir. Hatta la ta'leme şimaluhu ma tunfiku yeminuhu. Sol elinin sağ elinin verdiğini görmedi, duymadı, bilmedi. O kadar gizli olsun anlamında. Burada kinaye kullanılmış yani. Sol eli bilmez mi? Yani adam sağ eliyle veriyor. Birbirine, aynı vücudun azaları bilecek tabii ki ama yani bu kadar sırlı, bu kadar gizli olsun. Böyle göstermeden mümkünse. Bazen de e, ibret olsun diye, teşvik olsun diye bazı insanlara da duyurmak gerekir. Yani imkanı olan insanları hatırlatmak gerekir. Hatırlatmak babından da gösterebiliriz. Ama bu da yine şey olacak yani edebiyle, sınırıyla olacak. Efendim, e, devam ediyoruz. E, beş numarayı söyledik. Ve raculun zekerallâhe haliyen, bir kişi de Allah'ı e, tek başınayken andı, zikretti. Fefadat aynahu. Gözleri Allah'ın korkusundan, Allah'a olan e, saygısından, e, gözleri yani takvadan gözleri dolu dolu efendim e, halini, ahiretini düşündüğü için ağlayan kişi, e, bu da e, ben herhalde sıralamayı şey yaptım. Bir numarada adil yönetici, iki numarada gençliğini ibadetle geçiren, üç numara kalbi cem, mescitlere bağlı olan kişi, dört numara birbirlerini Allah için sevenler, beş numara e, kendisini zinaya çağıran e, kadını reddeden, altı numara tasadduk eden, yedi numarada Allah için ağlamayı, gözyaşmayı, insanların böyle uykudayken o e, Takvayla Allah için gözyaşı dökebilen kişidir. Bu da yedi numara. E, nedir efendim bunlar? Özel, yani kıyamet günü hiçbir gölgenin olmadığı, sığınağın olmadığı bir günde, bir anda bunlara özel gölgeler tahsil ediyor, tahsil ediyor Allah Celle Celaluhu. Ona da arşının gölgesi diyoruz efendim. Bir sonraki hadisten devam edelim. Kısa kısa bir iki hadis daha okuyayım. Bugün böyle olsun. Ve anhu, yine Ebu Hureyre'den rivayetle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurdular ki sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allah Teala yekul yevmel kıyameti, Allah kıyamet günü Celle Celaluhu buyuracak ki eynel mutehabbune bi celali, benim celalimin hürmetine, celalim için, benim için, yani Allah için, zatı için birbirlerini sevenler nerede diye soracak Allah Celle Celaluhu kıyamet günü. El yevme, bugün azilluhum fi zilli, onları bu bugün e, özel tahsis ettiğim o gölgede gölgelendireceğim. Yevme la zille illa zilli. Yani o başka hiçbir gölgenin olmadığı o günde ben onları özel gölgemde gölgelendireceğim buyuruyor Rabbimiz. Devam ediyoruz. Zaten bu sınıf az önceki o hadiste geçmişti. Yani Allah için birbirlerini sevenler. Ee, üç yüz yetmiş sekizde kaldık. Ve anhu, yine Ebu Hureyre'den rivayette kale Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Efendimiz buyurdular ki aleyhissalatü vesselam, vellezî nefsi biyedihi, e, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki la tedhulul cennete hatta tu'minu. Sizden kimse iman etmediği müddetçe cennete giremeyecektir. Ve la tu'minu hatta tahabbu. Birbirinizi Allah için sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evvela edullukum ala şeyin, size bir şey anlatayım mı, delal, delalet edeyim mi ya da göstereyim mi, bir doğru yol göstereyim mi size? İza fealtumuhu tehabebtum. Şu dediğimi yaparsanız evet birbirinizi seversiniz. Şimdi bunu söyleyeyim mi size diye Efendimiz buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ufşu selame beynekum. Aranızda selamı yayın. Selamı Allah'ın selamını yayın. Yani başka kelimelerle değil. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ee, verilen selamı aynıyla ve daha güzeliyle geri cevap şey vermek Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle bir emirdir. Allah'ın emridir, talebidir. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetidir. Şimdi bugün bununla inşallah iktifa edelim. Aslında kısa kısa devam edebiliriz ama on dört dakikamızı geçtik. Efendim, burada neye dikkat edecektik? Heh. Selamı illa tanıdıklarınıza vermeyin. Yani selamı tanıdığınıza tanımadığınıza. Efendim selam verin ki selam vermenin manası şudur.
Esselamu Aleyküm kardeşim. Yani selam, Allah'ın selamı üzerine olsun. Sen benden yana, sen benden yana emniyettesin, güvendesin demek. Yani bu o yüzden selam bu kadar kıymetlidir. He, illa sadece tanıdıklarımıza selam vermeyelim. E, tanımadıklarımıza da selam verelim. Göreceksiniz insanlar bundan olumlu yönde etkileneceklerdir. Geceniz hayra kalsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.